Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, önceki videomda sesim biraz az çıkıyormuş. O yüzden bu videoda biraz bağıracağım. Yani şimdi biz en son 11'de kaldık diye hatırlıyorum. 11'de başlayalım. Yani tam hatırlamıyorum. 11'de miydik? 11'i yapamamıştık. 11'i yapıyorduk. Hop, güzel. Şimdi ben bu noktayı hala anlamadım. Ne oluyor bu noktada? Öldürmeyecek miydim? Ya öldür. Ha. Yeniden başlatayım ya. Ay pardon, sesim biraz <coughs> özür dilerim. Biraz hastayım da. Lan. Of. Bence yani 11. bölüm çok zor geliyor bana. Şimdi biraz ilerleyeceğim. 3, 2, 1 koş. Oh. Şimdi hop, tamam, güzel. Heh. Onu öldürmeyeceğiz galiba. Ne yapacağız ama onunla? Şimdi hızla mı geçireceğim? Ben galiba anladım. Bak o kare şey geldiğinde hemen o şey yeter. Bak o kare canavar gelince hemen bu tahta küpleri onu son anda durdurdum. Kıl payı verdi, görmüşsünüzdür umarım. Of. Neyse. Kıl payı oluyor hep ya. Hadi hop, güzel şimdi. Dur. Suya düştüm hem düşmedim oldu az önce. Hadi. Dur. Şimdi azıcık getirdim. Ha, oldu. Şimdi hop.
Yani anlayınca oluyor. Az önce reklam vardı. O yüzden durdurdum. Arkadaşlar söyleyeyim. Çünkü yarım saat reklam izlemek istemiyorum ben. Ben video çekmek <laughs> istiyorum. Hop. Hadi. Güzel, devam hadi. Şuraya şu atsam. Basitti. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz mu topu? Top suya girdi. Tam ölüyordum. Hemen düzelttim. Yani ben pek Minecraft'ı iyi oynamıyorum ama Bedwars'ta iyiyim. O yüzden belki Bedwars videosu gelir. Yani Bedwars'ta Minecraft'ta oynamıyor ama neyse. Hayatta kalma şeylerinde kötüyüm ben. Minecraft'ta hayatta kalma. 20'ye kadar gelmeye çalışacağım sizle birlikte. Oo zor bura. Biraz of. Hayır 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 hayır. Tuttum seni. Alttan geçme. Of. Heh, şimdi arkadaşlar anlayanlar anladı. Buradan böyle geleceğim. Bunu böyle ittireceğim. Sonra üzerine mi atlayacağım? Dur galiba şimdi anladım. Heh. Bu ne? Tamam şimdi hop. Güzel. Heh, şimdi devam. Ah ah ah, hemen başladım da beni buraya atmasaydı keşke. Hayır, ama ben bunu bilmiyordum. Hadi devam ki, boş verelim onları. Ha bu arada yani ben sizden abone olmanızı istemiyorum yani. Şu anda siz izleyin veya videoyu beğenirseniz de sevinirim yani. Durun bir saniye. Ben durdurdum. 5'e kadar sayacağım. Ve siz beğenip beğenmenizi isteyeceğim. İsterseniz siz beğenip abone olabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şimdi tekrar dönelim.
Şimdi ya ben şu anda biraz hastayım yani, o yüzden sesim kötü gelebilir. Bunun için özür diliyorum sizden. Bam bir. Bam iki. Aha, boss'a gidiyoruz. Boss'a gidiyoruz. Boss basit. Bizi boss kesmez. Bizi boss kesmez. Bak, bizi boss kesmez. Biz onu keseriz. Nereye gidiyor? Basit. Basit. Bu oyunun şeyleri çok kolay. Siz mesela hiç yorum yazmıyorsunuz. Yani ben de tek Red Ball oynuyorum şu anlık. Siz yorum yazmadığınız sürece yani ben de full Red Ball oynayacağım. Neden? Çünkü siz başka oyun oynamamı söylemiyorsunuz. Mesela abi şunu oyna falan yazın. Ben hemen oynamaya başlarım. Tabi yüklenirse. Ben altından geçecektim he. Amacım onu şey yapmak değildi. Bitti. Basitti. Ben bu sefer geçmeyeceğim. Bu nasıl mantık? Yumurtanın içinden kare şeyler çıkıyor. Şimdi 16'dayız. Yeni top açıldı. Altın top mu? Bende altın top var mıydı? Bakalım hemen. Aa, bende altın top yoktu. Bende altın top yoktu. Şimdi kırmızı ve o turuncu şeyden kaldı. Bence ben sizle bitiririm bu oyunu. Ha, bir an oyun ne olduğunu gördünüz mü? Az önce boom diye çıktım. Ah, ah. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar siz ormana gittiğinizde, yani orman değil de en sevdiğiniz canlı ne? Hayvan manasında. Arkadaşlar mesela ben videoyu durdurduğumda anlayın ki reklam çıkmıştır.
Adam ağzını açmış izliyor be. <laughs> Aklıma şey geliyor böyle. Bir dayı var. Bir tane daha var böyle şey. Böyle tam küfür edecekken nasıl diyeyim? Araba böyle kornayı basa basa geçiyor. Sonrasında tam küfür edecekken saçma salak bir kelime söylüyor. Yo. Koş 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 koş. Of. Çok kötü korktum. Dur bu küçük kesilir ama. Bu küçük kesilir. Bu küçük kesilir. Son anda geçtim. Son anda geçtim. Dur çok oynam. Ya neyse. Bu kolaymış. Aa ninja. Hayır. Hayır hayır. Dur bu tarafa gelsin. Ondan zıplayıp. Dur. Olmadı. Olmadı. Hadi şimdi devam devam devam. Hızlı tempolu tempolu hızlı tempolu olalım. Hop. Aslında oyun basit de yani. Bazı şeyleri unutursan bölüm en baştan başlaman gerekiyor. Ben bunların tepesine nasıl çıkacağım? Dur dur dur. Hadi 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 hadi. Göremiyorum tepeyi. Devam ediyoruz. Of. Hadi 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 hadi. Bam, geçtik. Şimdi diğer tarafa. Patla. Of. Arkadaşlar şimdi yorumları yazın. En sevdiğiniz canlı. Aa, beni ezme, tamam mı? Dur, galiba ben yanlış yapmışım. O gezerken ne? Nasıl yani? Onun üzerine zıplayıp mı geçeceğim diğer tarafa?
Hayır hayır, bir canım kaldı. Bir canım kaldı, olmaz. Tamam. Adam beni ezdi ya. Şimdi anladım. Ah. Ben de diyorum nasıl geçeceğim. Burası basit. Burası basit dedikten 2 saniye sonra. Ve 20'yi de geçtik. İsterseniz burada bitirelim. Şimdi tamam o zaman. Görüşmek üzere. Ve bay bay.